Ahmet Bey merhaba.
Merhabalar.
Ahmet San. Herkes tanıyor sizi ama yine de hatırlatalım.
Evet. Yani ne desem ki bin dokuz yüz yetmiş üçten beri, e, on binden fazla etkinlik yaptıktan sonra iki bin on dörtte kırk birinci yılımda bıraktım zaten. iki bin on altıda da rotamı çevirip bir Büyükçekmece'de film stüdyoları kurma projesiyle uğraşıyorum. İnşallah yüzüncü yılımızda Avrupa'nın en büyük film stüdyolarını hayata geçiriyor olacağım gibi duruyor.
Yani bir destekli mi yoksa kendi şahsi e, şey mi?
Yo, tabii bir grup, yabancılar, kalabalık. Yani, e, beş yüz dönüm arazi içerisinde aynı anda dört beş Hollywood filmi, dört beş Türk filminin çevrilebileceği çok büyük bir proje.
Yani Hollywood artık burada çekilebilir.
Tabii tabii, zaten çekilecek, başka çıkarı yok.
Neden efendim? Yani özel, yani orada masrafların artması mı burada?
E, tabii orada, e, hem bizim dolar kurumuzun, e, cazibesi, hem biz film çekim konusunda çok önemli bir noktaya geldik esasında. İşte Ay Yapım ve Medyapım geçen gün Cannes'da dünyanın en büyük Arap medyasıyla beş yıllık yapım anlaşması imzaladı M B C. E bunlar imalat demek. E, sekiz yüz dokuz yüz milyon kişi izliyor Türk dizilerini yetmiş seksen ülkede. Bu Amerika'dan sonraki dünyanın en büyük ikinci çekim, e, hub'ı haline geldi Türkiye. Şimdi sıra standartların yükseltilmesinde.
Hollywood.
Dolayısıyla, e, stüdyo her zaman ihtiyaç duyulan bir şeydi. E, inanıyorum hem Türkiye'deki çekimlerin standartını arttıracak ama daha ziyade yabancı uzun metraj filmlerin çekilmesi için yapılan bir proje.
Müziği yani e, müzik organizasyonlarını bıraktınız mı?
Tabii iki bin on dörtte bıraktım, yeter artık.
Özel neden?
E bir özelliği şu, yani Madonna yap bir daha yap, Metallica yap bir daha yap, bir daha yap bir daha yap, so what oluyor. Yapılabilecek bütün büyük dünya starlarını yaptıktan sonra. E, Türkiye'de de, e, aynı anda on tane ticari değeri en yüksek sanatçıyı yönettikten sonra kendim, kendi kendimi yerimde saymaya başladığıma, e, evet, sıkıldım bir de.
Artık tavan yaptınız o sektörde. Sen mi söylüyorsun?
Ben yine filme döneceğim tabii.
Evet.
Ee, yani iyi bir stüdyo anladığımız kadarıyla dünyaca ünlü filmler de çekilecek galiba.
Tabii, tabii, İnşallah.
Ya bizim oyuncularımız dünya çapında tam olarak da yani seslerini, isimlerini duyuramadılar.
Valla bana göre muhteşem.
Duyuramadı.
Muhteşem.
Mesela bir Hollywood yapımında falan bizim oyun, bunun bir sebebi
Yok. E, bence yani Türkiye'de Hollywood starlarından, e, aşağı kalmayan oyunculuğu olan hem erkek hem kadın muhteşem oyuncularımız var.
E, gerçi e, dizi oyuncuları dünya starı. Yani bugün Kıvanç Tatlıtuğ veya Burak'ın, e, Engin'in e, Doğu bloğunda veya Uzak Doğu'da, Arap ülkelerinde Brad Pitt'ten daha meşhur olduğunu e, görüyoruz, biliyoruz.
Hollywood yapımlarda hani pek göremedik bizim oyuncularımızı. Bunun sebebini
E şimdi bu bir pazar meselesi, etap etap. Şimdi mesela Can gitti İtalya'da yerleşti. İtalya'nın en önemli starı haline geldi. Sıra oraya da gelecek. Yani bunun kaçarı yok.
Evet. Peki müzik sektöründeki yani mesela Metallica geliyor burada, e, Michael Jackson tabii dünya starları. Bizim starlarımız var mı? Onlar yurt dışında konser tam anlamıyla verebilirler mi?
Şimdi zaten e, ben biraz bırakmamın da nedeni menajerliğini üstlendiğim sanatçıları dünyada önemli yer edebileceklerine inancım çok yüksekti. Ama o işler maalesef e, istendiği gibi olmadı. E, istediğim aşamaları olması gereken işleri yaptırtamadığım için e, başarısız olmaktansa denememeyi tercih ettim.
Yani o sanatçıların çok böyle e, şey olmaması, donanımlı olmamasından kaynaklı mı?
Birçok nedeni var ya.
Mesela
Yani çok e, saymakla bitmez. Her şeyden önce istemeleri lazım. İstediklerini düşünmüyorum.
şu an müzik piyasasından böyle olabilecek bir insan, e, bir sanatçı gözünüze geliyor mu?
Valla benim jenerasyonumdan çok vardı. Yani Mustafa Sandal'ın bir iki Martin'den, Kenan Doğulu'nun Enrique Iglesias'tan, Burak Kut'un, Tarkan'ın hiçbir eksiği yok bana göre. Bu bir pazar ve yönetim meselesi. Bence en büyük neden bir, onların Türkiye'deki koşullarıyla yetinmeleri, iki, e, yurt dışında olması gereken savaşı verme niyet ve güçlerinin olmaması diye düşünüyorum.
Peki en son Tarkan bir konser verdi İzmir'de, bayağı bir kalabalık konser.
Var büyük star Tarkan tabii ki sahnesiyle.
Onun artısı eksisi ne oldu Tarkan'ın sizce? Siz bir, bir duayen olarak
Valla e, Tarkan o konseri Brezilya sahilinde de verebilme özelliği olan biri. Mühim olan oraya giden yolu yarıda bırakmış olması bence.
ye- yeni
Yoksa zaten Tarkan tartışmasız önemli bir star.
yeni nesil şarkıcıları takip edebiliyor musunuz? Yani star görebildiğiniz biri var mı?
Etmiyorum. Yok, etmiyorum.
Etmiyorsunuz.
müzik anlayışını nasıl buluyorsunuz? Yani yeni şarkıcı
Dinlemiyorum da. Ben old fashion kaldım. Joy F M dinliyorum.
Mesela bir Aleyna Tilki hiç dinliyor musunuz? Veyahut da ha, dinlemiyorsunuz.
Dinlemiyorum. Ee, tabii bakıyorum, görüyorum.
Hı?
Efor sarf ediyor düzgün ama Olması gereken prodüktörleri var mı? Yeterli efor sarf ediyorlar mı? Bilemiyorum.
Dünya starı olacağım şeklinde bir açıklaması vardı.
Onu Erol Köse daha iyi değerlendirir.
Ee, bir dünya starı olacağım şeklinde bir açıklaması olmuştu.
E, önemli, istemesi önemli bir şey ama istemek yetmiyor.
Evet.
Yetilerine göre sınırlarını zorlamak lazım, çalışmak lazım, çok çalışmak lazım. Bir de iyi ekiplerle beraber olmak, donanımlı insanlarla o pazarda yer aldırma becerisi olan, ekip ve özellikleri olan kişilerle hareket edilmesi gerekir. Var mı? İnan bilmiyorum. Yanı böyle kişilerle dolu mu bilmiyorum.
Peki efendim, dünya starlarıyla çalıştınız uzun yıllar. Hala görüşüyor musunuz? Arı
Tabii benim özelliğim o. Ben ilk e, getirdiğim e, Christian Adam vefat edene kadar beraberdim. İkinci getirdiğim Jean-François Michael daha dün e, görüştüm. Yani Albano, e, Toto Cutugno'lar, e, İtalya'da giderim.
Madonna, Madonna falan.
Tabii o kadar büyük starlarla çok fazla diyaloğum yok ama olması gerekli e, yerlerde karşılaştığımız vakit hoş sohbet, yani Michael Jackson ölene kadar daha çok hikayemiz olmuştu. Madonna ile çok fazla hikayemiz olmadı ama e, tek konser yaptıklarımda dahi e, iz bıraktığıma inanıyorum. E, evet, çoğunlukla ilişkimi kesmiyorum.
Peki Michael Jackson vefat ettiği güne gidersek yani e, ne demek ister? Olan ne hissettiniz yani büyük bir
E vallahi yazık, e, yani zamandan çok önce bir kayıptı. E, esasında çocuk ruhlu biriydi ve de en hassas olduğu çocuk noktasından kendisini yaraladılar. Ondan tekrar kendine gelip bir hıncını almak istiyordu. E, o e, turda elli gösteri anons etmiştim. Hepsinin biletleri satılmıştı. Çok erken kayıp. Bana göre dünya gelmiş en önemli müzik adamı.
Türkiye ile ilgili neler anlatıyordu size yani böyle biraz da hani
E tabii hikayemiz çok fazla. Çünkü geldi, ip tabii iptal oldu, ee, geri döndü.
mesela unutamadığınız.
Tekrar getirmek için sekiz sefer gittim. Yakasını bırakmadım. Çok yani neticede bir organizatör sanatçı arasındaki ilişkilerin biraz daha fazlasıydı. Ben severdim çünkü ülkemi anlatmayı. Ee, ayrıca ben Michael'dan önce Jermaine, Latoya gibi kardeşleriyle birkaç sefer çalıştım. Onların aile e, ilişkilerine kadar teneffüs edebilmiştim. Önemli tabii, zevk aldığım konular.
Bu birikimlerinizi
Saygı gördüğüm oranda saygı da gösterip hep ilişkilerimi tuttum.
kitapta böyle e, yeni nesillere aktarmak, kitap yazmak gibi anılar.
Var. Yazdım zaten, kitabım var. Ee, korona öncesi çıkartacaktım. Ama böyle imzalarla bir tanıtımla yapmak istediğimde ara vermiştim. Şimdi tesadüf içeride Banu Noyan arkadaşım, onunla Türkiye sattığında elli yerde, üniversite ve A V M'lerde hem sohbet hem imza günü yapacağız. Yeni yılda çıkartıyorum.
Peki içeriğinden bahsedebilir misiniz? Neler?
Tabii benim bin dokuz yüz yetmiş üç iki bin on dört kırk bir iş yılım esasında ama çok az tabii ki çocukluğum, yeşerdiğim ortamı da anlatır. İşleri hep bir sebep-sonuç ilişkisiyle anlattım. Bir akıcılığı ondan her okuyan kendine bir takım e, sonuçlar çıkartabilir diye düşünüyorum.
Oradan bize aktarabileceğiniz bir anekdot var mı? Mesela bir hatıra, kimle en önemlisi nedir sizce?
Çok var. Çok var.
Evet, bir tanesi bizim için.
Yani dört yüz sayfa e, a, çıktığında okusun herkes.
<laughs> Senin sorun var mı?
Yok. Teşekkür ederiz Ahmet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Vallahi bizim için büyük bir zevkti efendim.
Çok sağ olun.
Ne güzel. Zevk.